Merhaba arkadaşlar, Burak W W E'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. W W E'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar, en son SmackDown'da, Raw'da yine efsane maçlar olmuştu ve Joker'in başına yeni belalar gelmeye devam ediyordu. Önce Drew McIntyre, Damian Priest ve son olarak da son olarak da Seth Rollins'in saldırısı artık bardağa taşıran son damla oldu ve Joker onları onları artık ben sizin ne bok olduğunuzu anladım, gelin karşıma çıkın diye dövüşe davet etti.
The following contest is scheduled for one fall. He is weight to the ring combined weight seven hundred pounds.
Bakalım bu üçlü gelecekler mi?
So many memorable factions in the history of sports entertainment. If you ask me, this group could very well join that Mount Rushmore.
Bunlar üçü bir takım mı? Bunlar üçü bir grup mu? Ne bugün görülecek. Bunun cevabı ortaya çıkacak. Rey Mysterio, Randy Orton ve Joker kartel olarak gördüğünüz gibi ringe geldiler. Aynı zamanda sayın seyirciler, World Tag Team şampiyonluğu da, yani tag team kemeri de açıkçası riskte. Çünkü bir e, maç organize edilecek yine. Çünkü <laughs> Joker'in yediği boktan dolayı <laughs> biliyorsunuz diskalifiye olmuşlardı. Evet, şimdi bekliyor. Bekliyor bakalım, kartel bekliyor, gelecek mi? Seth Rollins, Drew McIntyre ve Damian Priest. Evet, bekliyorlar bakın. Işıklar sönük. Ne oluyor? Biri mi gelecek? Aa!
Combined weight seven hundred twenty pounds.
Aa! The Shield!
Seth Rollins, and Drew McIntyre.
Seth Rollins, Damian Priest ve Drew McIntyre Shield'ı kurmuşlar.
We're looking at some of the most intense competitors in all of W W E, about to take part in one of the most anticipated matches ever.
Nasıl olur? Shield biliyorsunuz daha önce Roman Reigns'in olduğu, Seth Rollins'in de olduğu bir takımdı ama Drew McIntyre ve Damian Priest birbirine iki düşman. İkisi aynı takımdalar. Hem de Shield olarak ringe birlikte geldiler. Evet. Evet, ringe birlikte geldiler. İnanılır gibi değil. Drew McIntyre Damian Priest'le nasıl anlaştı? Seth Rollins bunu nasıl bağladı? Ya da bağlayan Seth Rollins mi? Bu takımın lideri kim? Bir açıklama yapacaklar mı? Ellerinde mikrofon da yok. Ortada McIntyre duruyor. Yüzük var elinde. Lider o mu?
W W E'de çok ilginç bir gece sayın seyirciler. Shield olarak ringe geldi.
All right, we're ready to kick this one off.
Hayır, açıklama yok. Maç direkt başlayacak. üçe üç Tornado maç. üçe üç direkt maç. Oo!
This to be demoralizing to just get slapped like that.
Tam bir kaos maçı. Joker direkt Seth Rollins'le dövüşmeye başladı. Rey Mysterio şu anda Drew McIntyre'dan dayak yiyor.
Doesn't fire you up. I don't know what will.
Randy Orton da! Joker Randy Orton. Rey Mysterio gidiyor lan. Ve aman.
Easy kick out there.
Oğlum Joker yanlışlıkla Randy'ye vurdu.
Get more than one count at this Given the disqualification what kind of tactics should you expect to see here?
Randy şimdi Priest'e daldı. Joker kurtarmaya gidiyor Rey'i. <laughs> Manyak bir maç sayın seyirciler.
Ruthless tactics, Cole.
Manyak bir maç başladı.
Now's the time for these superstars to unleash their pent-up aggression and be as violent as they want.
Manyak bir maç başladı. Acayip bir kaos var.
There's nothing the ref can do about it, so they should go
Kim kime dumduma. Kartel ve Shield arasında bir maç başladı.
into the pin.
Joker pin denemesinde Damian Priest'te. Ama başarısız.
These men knew this match is going to be hard fought.
Şimdi Joker, daha doğrusu Rey pin denedi ama Joker de şimdi kenarda Drew McIntyre'ı dövüyor. Araya Randy Orton ve <laughs> Joker Seth Rollins'e vurdu.
Counter.
Joker McIntyre'a da vururken Damian Priest'e de vurdu. Seth Rollins'e Randy Orton alayla vuruyor Joker. Evet. Seth Rollins ringde tek aldı. Joker uçarak McIntyre'ın üstüne uçtu.
Fearlessly soaring to the outside. My goodness.
Şimdi Joker hemen yakaladı dışarıda Priest'i.
Doing whatever it takes to eliminate the competition.
Pin denemesi var.
That was a long two count there.
Ama Seth Rollins hemen kalktı. Evet, Kartel maça şu anda çok güzel bir şekilde liderlik ediyor.
Now Orton. Oh, completely throwing self-preservation out the window.
Evet, oh, oh.
I don't know how your mind even think about doing that.
Seth Rollins, aa, balyoz çıktı. Balyoz çıktı. Buraya.
Sledgehammer to the This is not for the faint of heart.
<laughs> Randy Orton dışarıda balyozla dövüyor adamları.
Boom.
Balyozla dövüyor ringde. Joker Seth Rollins'le kapışıyor.
Rollins got out the way.
Joker yakaladı Seth Rollins'i.
Here it comes.
Chokeslam yapacak. Tuttu.
Looking.
Chokeslam.
Choke slam.
Maç bir anda manyak bir hal aldı. Maç manyak bir hal aldı. Joker üstüne. <laughs> Joker oradan da üstlerine fırladı. Acayip bir maç sayın seyirciler. Oha, Rey Mysterio kafayı yedi. Wow!
Still right to the head.
Aa, Rey Mysterio yanlışlıkla <laughs> yanlışlıkla fırlattı.
He's got that one coming.
Evet, Seth Rollins ringde bokuyor bu arada. Randy Orton da. Aa, Seth Rollins direkt dışarı kaçtı. Joker şimdi Seth'e yönelecek.
And he gets delivered back into the ring.
İplerden üstüne. Oo!
My God. Pinpoint precision.
Acayip bir maç oluyor sayın seyirciler.
Right on target.
üçe üç. Acayip bir maç. Joker yakaladı Seth'i, vurdu.
Uh-oh, guys.
Evet, Drew McIntyre koştu, yardıma geldi.
We should probably take a step back here.
Ve yakaladı Joker'i. Aldı bacaklardan oldu. Oo! Ringde
To the
Abo, Drew McIntyre coştu.
No love lost between these superstars right now, really trying to prove who the better man truly is.
Oha, masayı falan söküyor. Manyağı kudurdu Drew McIntyre. Evet, şimdi Shield maça biraz ortak oluyor gibi. İçeride ama Rey Mysterio'da bir dayak şöleni var. Pin etmeyi denerken Seth Rollins de aldı. Drew şimdi Joker'i indirdi. Oradan kalktı. Randy Orton da dövüyor.
Quick Saxton down in the corner to protect yourself.
Evet, Shield maça ortak oldu.
Good kick.
Shield maça ortak oldu. Şimdi Joker kalktı ayağa.
Targeting the stomach.
Drew'i yakalamaya çalışıyor dışarıdan. Dışarı çekecek.
Got out of the way. Oh, he is more than now.
Yakaladı he. Yakaladı, gel buraya diyor. Yakaladı onu. Yakaladı onu, aldı. Yakaladı onu, aldı. Senin o masana seni çıkaracağım diyor.
Priest opponent looking for revenge.
Masaya vurdu. Şimdi aman.
Priest was right on target.
Kurtuldu Drew. Ama Joker yeniden kurtuldu.
Rock is
Joker kaldırmayı deniyor. Kaldırdı Priest'i. Bir pin denemesi var. Randy Orton engel oldu. Ringin her yanında, ring dışında her yerde mevzu var. Damian, Damian Priest'i yere yaktı.
This is going to be
Randy. Aa, Joker dışarıda kendo stick'le saldırıyor.
springboard knee.
Drew McIntyre. Ortalık çok fena karıştı.
Oh, that's going to keep Rollins down.
Ortalık fena karıştı. Joker kalkmaya çalışıyor. Kalkamıyor. Randy Orton içeride. Seth Rollins'e saldırdı. Joker kendine geldi. Yerden stick'i aldı. İçeri girdi. Engel oldu. Priest ama Joker kendo stick'le vuruyor. Bir tane daha vurdu. Kendo'yu kırdı kafasında.
Square by the haymaker.
Özür dilerim e, Randy'ciğim. Evet, şimdi Kartel maçı yine etkisi altına alacak gibi. Joker uçurdu aşağı. Joker uçurdu aşağı.
Electricity running through this arena right now.
Sanıyorum asıl amaç masaya atmak.
Will it be the spark for one of these competitors?
Evet, şimdi kaldırdı Seth'i ama Seth hemen kendine geldi, vurdu.
Slam Mysterio D T.
Seth kendine geldi, vurdu. Uuu! Oo!
Kick gets
Orada ay!
Right in the head.
Neler oluyor orada? Randy Orton orada. <laughs> Evet, Seth Rollins kaldırıyor Joker'i.
Drop kick right to the patella.
Ayağından yere vurdu. Ringin dışı acayip karman çorba sayın izleyiciler. Manyak bir maç izliyoruz. Randy Orton şimdi geliyor Joker'e yardıma. Joker şimdi kalktı.
Goodness.
Joker yakaladı. Vurdu masaya, yere uçurdu.
climbing to the top rope here.
Yere uçurdu. Joker şimdi yakalamayı deneyecek Seth Rollins'i ve yakaladı. Şimdi yakaladı ama Seth Rollins yine ayağa kalktı, yine vurdu. Bir türlü istedikleri etki yapamadılar. Ay!
Totally.
Randy Orton içeride şimdi.
Look out.
Anam, Rey Mysterio da gitti.
Soaring through the sky and crash.
Şu anda Shield maçı bitirebilir.
Oh,
Randy Orton ama kalktı ayağa.
this in.
Au, Joker yine yıktı aman.
Whoa.
Joker'in kalkması lazım.
Death grip.
Randy kalktı.
Escape.
Lan neler olacak bu maçta?
This isn't even about getting the victory at this point.
Joker'i pes ettirmeyi deniyor Randy Seth Rollins.
It's about making sure.
Joker kurtuldu. Rey Mysterio da geldi yardıma.
Nice escape.
Au! Yıktı Joker. Joker yıktı. Joker şimdi ringe girdi. Maç gerçekten manyak geçiyor sayın seyirciler. Ne olacağı hiç belli olmayan acayip bir maç.
Drew close this out.
Seth Rollins içeride. Joker ona doğru gidiyor. R K O!
It's now his for the taking.
R K O! Koştu yardıma. Randy'ye de yardıma gidiyor Joker.
Insanity in here.
Joker Priest'e de daldı.
And it's in harm's way yet again.
Priest'e de daldı ve maçı bitirmek istiyor artık.
I'm positive this wasn't in his game plan.
Maçı bitirmek istiyor.
But
Kafa kesen.
leg lariat.
Kafa kesen.
The path to the end is clear.
Pin denemesi var. Joker kazanacaklar mı?
Not so fast.
Ama bozdu işi Priest.
The Scottish Warrior setting
Randy yakaladı şimdi Damian Priest'i ama Damian Priest kurtuluyor.
big time escape
Joker hemen kurtulduğu gibi yakaladı onu. Aldı. Arkaya mı fırlatacak? Arkaya doğru fırlattı.
He knows it's that time.
Bir kendo stick daha. Yine ringden uçtular. Joker üstüne uçuyor. <laughs> McIntyre üstüne uçtu.
Absolutely reckless abandon, and it paid off.
<laughs> Kim kime dumduma?
Adrenaline's on
Aa! <laughs> Randy Orton'a sopa fırlattılar. Drew McIntyre bir kurtuluyor, bir dayak yiyor.
Drew fends it off.
Joker orada McIntyre'ı yıktı.
Beautiful.
Joker koşuyor. Aman aşağı uçtu. Aa, acayip bir maç oluyor sayın seyirciler. Yani bu kadar vahşet bir maç hiç olmamıştı herhalde. Joker Randy'nin yanına gitti yardıma ama kaldırmadı. Balyozu aldı şimdi Damian Priest. Joker hemen bir tekmeyle yakaladı. McIntyre'ı vuracaktı ama onu vurdu. Randy Orton pinleniyor. Pin gelir mi? Rope break. Bu maç bitmez. Bu maç bitmez. Bu nasıl bir maç? Uf. Uf. Randy Orton'u yıktılar.
That could end Orton now.
Artık yani herkesin boku çıktı maçta.
Neckbreaker.
Joker ringe geri geliyor.
Taking out the
Kurtarmaya çalışıyor Randy'yi. Aynı anda ama üf.
got
Üç kişi birden etrafını saracak Joker'in. Drew McIntyre alıyor. Randy'yi de yere yıktılar.
there was a
Eyvah, pin olabilir. Rey Mysterio koş. Rey Mysterio koş.
to go high produced no reward.
Rey Mysterio yetiş. <laughs>
Took flight and landed a direct hit.
Allah.
Came in like a wrecking ball.
Evet, Joker dışarıda yakaladı Drew'i. You can't see me dedi, vurdu. You can't see me dedi, vurdu.
The cross.
Şimdi ringde içerideler. Joker yerden balyozu aldı. Seth Rollins'in yanına gitti. Seth Rollins'e vurdu alttan. Aa, Randy,
Takes another trip to the sky, and it pays off once again.
Randy Orton. Randy Orton hakemi de dövdü, Joker'i de dövdü.
Oh my God, directing their attack on the neck.
Gerçekten tarihi bir maç sayın seyirciler. Hakem boku yedi. Joker hakemin yanında kalk hocam diyor.
Run out of ringside and back to the mat.
Ha. Ha geldi artık pin deneyecekler. Pin olacak mı? Gözler hakemde, Seth Rollins geliyor. Randy kurtar lan oğlum.
Oh, he makes the biggest save of the night.
Maç bitmiyor. Shield yenilmiyor.
Up
Seth Rollins koştu Joker'in kafasını sikti resmen. <laughs>
Oh, no. It looks like Busted him up and pretty bad.
Seth Rollins. Şimdi Randy ile Seth birbirlerine bir şeyler yapıyorlar. Joker yerde yamuk durumda.
We've seen this before. Put it straight to
Evet.
Shoulders down.
Pin denemesi var.
To Drew McIntyre.
Joker'in pin ama Randy bu karıştı. Ne oldu lan? Ring yine araba boyununa döndü. Yine bir pin denemesi. Rey Mysterio koşuyor ama Joker kurtuldu bu sefer.
You expect these pins to last much longer at this stage in the match.
Joker kendine geldi. Oo, McIntyre'ı yıktı.
Guy, McIntyre needs to think about the
Koştu. Bir de Priest'i. Aa, bir de Seth Rollins'i yıktı. Hepsini yıktı Joker. Galiba maçı bitirecek. Maçı bitirecek galiba.
I don't think he's gonna get up after that one.
Bir dakika, ne yapıyor? Oradan gitti. McIntyre'ı da yakaladı.
Up. This is not gonna end well.
Yeter lan diyor Joker. Bir chokeslam de ona.
So
İşte bu. Kartel aynı anda. Aynı anda efsane bir an. Efsane bir an. Aa, Kartel kazandı. <laughs> Manyak bir maç.
Here are your winners,
Manyak ya, acayip bir maç bu.
and the Cartel.
Acayip bir maç. Acayip bir maç sayın seyirciler.
These three have to be happy with their performance here tonight.
Kartel Shield'ı yendi.
We really saw what these competitors are made of here tonight.
Shield dağıldı mı?
Yeah, especially the winner.
Bakın yok oldular birden. Nereye gittiler belli değil. İnanılır gibi değil. Manyak bir maç oldu. Manyak bir maç. Shield neler yapacak bundan sonra?
And here comes one of our favorites.
Raw'da güzel bir maçla sizlerleyiz yeniden sevgili dostlar. Joker bugün daha önce güreşmediği bir adamla güreşecek. Ve bu adam kendine hayvan diyor. Bu adam kendine köpek diyor. Ve bu adamın maçı madem bir hayvansın seninle kafeste dövüşülür denilerek kafes maçı sayın seyirciler. Kafeste dövüşecek Joker rakibiyle, kendisi havlamalarıyla meşhur, daha önce de havlayarak bir e, rap şarkısı da yapmış. Adeta bir it oğlu it kendisi sayın seyirciler. Dev bir adam, güçlü bir adam. Joker onunla dövüşecek. Bakalım Joker'in bugün Raw'da rakibi kim olacak? İlginç bir maç olacak. Değişik bir maç olacak. Kafes maçı güzel olacak. Evet, Joker yine havai fişeklerini patlatarak ringe geliyor. Kafese de bakıyor. Kafes maçı uzun zamandır Joker yapmamıştı.
The following contest.
Evet. Ve Joker'in bugün kafes maçında dövüşeceği hayvan.
He's a true alpha male. Bron Breakker, ready to dominate.
Gerçek alfa erkek. Bir badass.
From Woodstock, Georgia,
Bir köpek. Bron Breakker.
Evet, kendisi bir köpek havlıyor görüyorsunuz. Yani adam köpek arkadaşlar.
Absolute power, absolute aggression.
Çok ilginç ama çok güçlü bir adam.
This kid's the real deal.
Çok güçlü bir adam. Bir dönem, bir dönem ee, kendisi Amerikan futbolunda oynamış.
I agree, Cole. He's already more than living up to his family pedigree.
Adeta bir ee, Amerikan köpeği. Adam yani bulldog gibi bir şey. Amerikan cins bir ee, köpek ee, sayın seyirciler. Çok enteresan bir adam. Ee, adam kendine köpek diyor. Yani düşünün artık bu adamın çenesi kaç ton basıyordur. Pitbullumsu, bulldogumsu bir adam yani. Bu herif Joker'i ısırabilir. Isırabilir. Öyle bir adam. Joker'in daha önce güreşmediği bir isim. Çok da çok da heybetli. Yani herifin pazular mazular ne biçim bir adam bu ya. Bir rivayete göre de daha önce kuduz olmuş. O gün bugündür adam ee, ağzında köpürüyormuş.
Power, technique, drive. On paper, all the attributes of a top talent.
Ağzında köpürüyormuş. Su iç, su iç, su gördüğü zaman falan, su içtiği zaman köpürüyormuş.
Yeah, Bron Breakker just seems destined.
Hayır, ilginç bir adam. İlginç bir adam. Evet, bakalım Joker kafes maçında Raw'da Bron Breakker'a karşı neler yapacak bu köpeğe karşı.
One of the challenging aspects of a steel cage match is you have to play offense and defense at the same time.
Evet, birbirlerini yakalayarak başladılar ama Joker Bron'dan bile büyükmüş bu arada.
Victory can be achieved by pinfall, submission, or escape.
Joker gerçekten benim diyerek Bron'u yıkıverdi.
Unforgiving cage can tear up the shells in the process.
Tabi Joker'in vücut falan beyaz olunca, hep her yeri beyaz makyaj olunca şeyde bile ay Bron üstüne bir anda köpekleme yaptı, saldırı verdi Joker'in.
That's why I say do unto others before they do unto you, especially in a cage match.
Evet, şimdi Joker'i fırlatıyor. Joker döndü ama uf.
Tilt-a-whirl into the side slam. Nice.
Bron gerçekten üzerinde gezdirdi Joker'i diyebiliriz.
Jarring impact.
Şimdi Joker'i kaldıracak ama çek lan
Uh-oh.
Saw it coming.
elini kolunu diyerek Joker kurtuldu. Şimdi Bron Breakker'ı tuttu. İplere yolladı. Gel bakalım o iplerden, hop aslanım benim deyip fırlıyor Joker. Şimdi iplerden köşeden üstüne de uçtu.
Oh, cross body.
Yani Joker'in yanında harbiden Bron Breakker küçücük kaldı. Biz de Bron Breakker'ı bir şey zannettik. Bir şey zannettik ama gerçek gücün Joker olduğunu herkes anlıyor. Şimdi Joker kaldırdı, bacak omuza da yaptı.
To a vulnerable position here.
Oradan da tellere fırlattı. Oradan da yere.
Down in a powerbomb.
Bu mu lan köpek diyor Joker.
He's getting pumped up.
Hoş ulan diyor.
He's really in this now.
Hayvan herif diyor. Ağzına tükürüyor Bron'u. Oha, Bron, Bron gaza geldi. Bron bir tane patlattı Joker'e.
Haymaker after haymaker.
Joker de öyle olmaz lan böyle olur diye vuruyor. Bron da hav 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 diye vuruyor.
Option.
Joker de hoş lan hayvan oldu hayvan diyor vuruyor.
Titans trading refusing to back down.
Bron da wow hav diye oho, hırlıyor vuruyor.
Each exchange just sapping the energy from these two.
<laughs> Joker mi? Köpek Bron Breakker mı? Joker kaçırdı. Köpek ısırdı.
Willpower, the sheer guts of these two.
Bir tane daha vurdu köpek.
Two fighters putting their haymakers on autopilot right now.
Joker daha hoş lan diye bir tane daha vurdu. Bron kaçırdı. Joker patlattı. Joker yapıştırıyor, kulaklara vuruyor.
Absolutely drained.
Joker kulaklara vuruyor Bron Breakker'ın.
Bron Breakker'ın kulaklara vurdu Joker.
He's got the support of the whole arena right now.
<laughs> Kulaklara vurdu. Oh! Bron bir anda Joker.
Into the cover.
Bron'cum sen manyak mısın ya? Joker dediğin adam pin olur mu ya böyle?
The shoulder up before the two count.
He Bron?
Strong kick out, but you have to wonder if he can keep it up.
Hatta sana pin de yok kardeşim.
Oh!
Sana pin de yok.
How do you mentally prepare for the brutality of a steel cage match?
Ben öyle bir döveceğim ki pin etmeyip kafesten çıkıp gideceğim diyor Joker.
You have to find a way to let go of your own limits and stop thinking within the rules.
Acayip bir dayak hareketi denedi ama bu arada Bron Breakker'ın sırtı falan bayağı yaralanmış.
If there's any savagery deep down inside you, this is when you let it out.
Looks like that really got him there.
Joker bayağı aşadığını çıkarmış. Nereye gidiyor lan bu?
The top of the cage is so close, so far.
Oğlum sen kaçıyor musun lan hemen? Nereye gidiyorsun diyor Joker. Siktir lan in aşağı diyor.
Below.
Sen nereye gidiyorsun lan diyor. Bu kadar kolay mı diyor Joker he?
Yeah, rough landing, but it could have been so much worse for him.
Bu kadar kolay mı diyor. Kızdı. Kızdı.
That's just a kick.
Beni devirmek bu kadar kolay mı diyerek kızdı Joker.
Into a Drax Hurricane.
Evet şimdi Bron ama yeniden yakalamayı denerken Joker siktir lo diyerek bir tane patlattı.
And he had Bron's number there. Right off the top. What a kick.
İplerden sırtladı.
Throwing their body.
Oo, Bron'un harbiden bokunu çıkarttı. Yani Bron gerçekten şu an bokunda boğuluyor diyebiliriz.
Here he goes up the wall of the steel cage.
Evet Joker şimdi bak öyle tırmanmayacaksın koçum. Böyle tırmanacaksın diyor.
And each step up this cage takes more and more energy to accomplish.
Bakın Joker tırmanıyor. Joker şu anda iplere tırmandı, kafese.
Starting up the side of the cage now.
Joker kafeste.
And he's onto the top as the crowd holds their breath.
Bron da geldi.
Get there just in the nick of time.
Bron yıkmaya çalışıyor Joker ama Joker tekme...
But not out of trouble yet.
<laughs> Joker tekmeyi bastı, yıktı onu.
He knew just what to do.
Joker'in ama amacı sanırım çıkmak değil, geri geldi. Dalga geçiyor. Dalga geçiyor. Oğlum ben kenara tırmanmaya çalışmıştım bu arada harbiden. Niye olmadı lan? Uh.
Clothesline! Right in the back of the neck.
Şimdi bir daha deneyecek Joker.
He's eyeing the top of the cage as he starts his climb.
Heh. Tamam, tam hedefi aslında burası Joker'in bak. Yok lan orası değil oğlum, şu köşe lan.
Making a move, but is it the right moment?
Heh, buradan buradan atlamanın peşinde Joker bak. Joker buradan Bron Breakker'ın üstüne atlamanın peşinde galiba.
Gonna scale the cage wall now.
Yok bu sefer de oraya gitti ya. Oraya gidilmiyor galiba diyor Joker.
Best seat in the house, sitting up high on top of the cage.
Evet Bron yine bir deneme yapıyor ama Joker yani adeta dokunarak yıkıyor adamı.
Step ahead there.
Yok sanırım atlanmıyor diyorum ama yok galiba atlayamıyor Joker oradan. Yani denedi ama olmadı.
And he has started to ascend the cage wall now.
Ya bro senin neyine oğlum oraya gitme? Ha, neyine, neyine lan senin oraya çıkmak? Uh. Joker'i çaktı kafese. Joker'i bir daha çaktı kafese.
Face first into the cage.
Anam Joker uçtu.
Crashing to the mat. And he crashes back down before getting too far.
Bron da gel lan dövüşeceğiz diyor. Evet oraya nasıl çık? Oğlum oraya kesin çıkılıyordur ama ben çıkamadım muhtemelen.
Crashing back down to reality.
Evet şimdi Joker Bron'u kaldırdı. Bron'u bir tane kafa keseni çaktı. Bron Breakker inanılmaz güçsüz kaldı Joker karşısında.
Braun with a cause for concern.
Gerçekten öyle bir durum oldu.
Each inch you climb puts you in more of a precarious position.
Joker bir kere daha deneyecek. Yani muhtemelen çıkılıyordur. Çünkü o kenarlar tam zıplamalık yer bence. E Joker bir kere daha denedi. Şimdi ringden çıkmayacak ama
And he's got a long way down. A Long way down from there, but it looks like he has a plan.
Aha evet işte işte Joker amacına ulaştı. İşte amacına ulaştı, üstüne oldu.
Oh my God!
Wow.
Early on this.
Wow, evet çıkılıyormuş.
Complete miss from the top of the cage.
Kenarlara çıkılıyormuş. Onu becereceğim diyor.
That did not go as planned.
Onu becereceğim diyor.
And someone needs to check on this competitor right now.
Yani şey oraya çıkma.
I don't think this match can continue.
<laughs> Oraya çıkmayı becereceğim diyor Joker.
And he just has to be in indescribable pain.
Şimdi koştu. Bron'u vuruverdi yere.
And his body has to be in extreme amounts of pain right now.
Bir daha kalktı. Bir daha kalktı. Bir tane yumruk denerken Bron yakaladı, kafayı koydu.
Nice counter from Breakker.
Kafa...
He's covering him. He's got him.
Yani Bron'cum gerçekten çok yani umutsuz vakasın diyor Joker.
And kicks out before the refs count. How on earth could he not keep him down for even one at this point?
Bunların olma imkanı yok diyor ya.
Finally, counter for Breakker.
Kalk lan diyor, it diyor. Kalk diyor, sen neyine lan bu diyor. Aldı Joker Bron'u ve yere bam diye vurdu. Oo, Bron'un harbi kafa beyin dağıldı şu anda.
Going to try and scale the steel cage wall.
Bron ağlıyor kenarda. He, abi böyle niye vuruyorsun acıyor ha diye bağırıyor.
Determined to make it up the cage, balance and a tight grip are key.
Ağlama diyor oğlum, üzülme diyor. Sen de büyüyünce vurursun diyor Joker. Ve kenara tırmanıyor. Evet şimdi yeniden çıktı Joker.
Has dangerous intentions in mind. Standing at the top of the cage.
Bir daha atlamak için Bron'u bekledi. Bron kalktı. Oo!
And that's gotta do it.
Çok üstten uçtu harbiden.
No one can continue after that.
Gerçekten çok üstten uçtu.
Anything go on after what we just witnessed is beyond me.
Bir kere daha mı deneyecek? Bir kere daha deniyor. Bu sefer şeyi deneyecek. Yani direkt köşe, direkt köşeden uçmayı deneyecek Joker.
Have to dig deep if you want to reach the top of the cage.
Yalnız Bron Breakker gerçekten boku yemiş durumda sayın seyirciler.
He's gonna do it. He's gonna take the ultimate risk.
Kendine gelmeye çalışıyor. Evet kendine geldi.
And there he goes, climbing up the cage wall.
Joker kalktı ayağa. Evet Joker orada ama evet, geri içeri giriyor.
Made it to the top of the cage, but he was cut off at the pass.
Bron da oradan bir tane vurdu. Bir tane daha vurdu. Ya Joker in lan aşağı diyor Bron'a.
Talk about a save.
İn lan diyor.
Oh, he saw it coming.
İndirdi.
Standing over the W W E Universe.
Şimdi bir daha kalktı. Sanırım yok bu muhabbet.
What's next?
Joker Bron'un üstüne uçtu yine.
W W E Universe pouring more fuel on his fire right now.
Uçtu yine. Evet, evet yok yok. Yok o muhabbet yok. Peki Joker artık bu ezik adamı bu ezik adamın işini bitireyim diyor.
Look at helpless right now.
Ve dayak şölenimi tamamlayayım diyor.
Landed.
İşi biraz da biraz da benim için ter idmanı yapayım diyor. Ter idmanına çevirdi Bron Breakker. Gerçekten haşat oğlu haşat durumunda. Of, tellere uçtu. Bron Breakker'ın adeta bokunda boğulduğunu söylesek ya.
Double leg takedown. Gonna stack them up here.
Ya Bron.
Look at able to turn it into a cover of their own.
Oğlum bak. Hey Joker bir. İki.
He just might regret this decision.
Joker bıraktı. Joker bıraktı. Bunun adı şovdur diyor Joker.
He's getting pumped, he's getting focused, and he's taking the W W E Universe with him.
Şov. Ben aslında istediğim an yenerim seni diyor bakın. Hop bir de kafa kesen.
Leg lariat.
Bir de kafa kesen.
This is his moment.
Ama yetmez diyor Joker, kaldırdı yine. Kaldırdı. Aldı. Oh bir de yere vurdu. Gerçekten Bron Breakker adeta bir bok çuvalı çıktı sayın seyirciler. Yakaladı Joker yine onu ama Bron Breakker kurtuldu.
Into the chop block, a debilitating counter there.
Kurtuldu.
Şimdi Joker bir kalkmaya çalışıyor. Bron Breakker ısıracak galiba, arkasından tuttu.
Bron Breakker submission hold. The old
Bron Breakker bütün boş hamlelerin hepsini deniyor sayın seyirciler.
You can feel him desperately trying to find a way, and he does.
Bütün boş hamlelerin hepsini deniyor ama Joker'e karşı hiçbir gücünün olmadığı bariz ortada. E, Joker maçı bitirmeye karar alıyor. Joker maçı bitirme kararını alıyor. Şimdi Bron'u fırlatıyor kenara.
Sent into the corner.
Koşuyor üstüne doğru. Spear koyup bir de geri takla atıp bir tane daha patlatıyor.
Ah, nice agility. Wow, again, shoulder to the midsection. Shut him out if it doesn't work.
Oradan da bir çeneye darbe ve Joker.
And Bron's having trouble managing this onslaught. Tough spot for Braun to be in.
Evet, çarpılıyor. Bron Breakker çarpılıyor. Bron Breakker. <laughs> Bron Breakker. Bron Breakker çarpıldı sayın seyirciler. Bron Breakker çok acayip bir hale aldı. Adam felç geçiriyor ringde. Bron Breakker ringde felç geçirdi.
Ah, springboard.
Joker oradan Bron'u
Ah, taking a flight to nowhere.
A brutal impact after taking a gigantic gamble like that.
Bron'u kendine geldi. <laughs>
Ah, springboard.
Bron Breakker'ın hali çok...
Oh, Throwing all caution to the wind and flying around like a bat out of hell.
Oha! Oha! <laughs> Joker Bron Breakker'ın bokunu çıkarttı. Yani çok manyak bir şey oluyor sayın seyirciler. Bron Breakker ilginç bir şekilde çarpılmaya devam ediyor. Adam öldü galiba.
Here we go. Heads up the cage.
Hey, Joker diyor ki bu adamın durumu iyi değil, ben gidiyorum diyor.
Trying to stay sure-footed on the way up.
Bro. <laughs> Hakem de şaşkın. Hakem de şaşkın.
Perched up there on the top of the cage now.
O da çok komik lan.
Victory could be close at hand, but first he's got to get himself over the top of the cage.
Joker gidiyor. Joker gidiyor. Bron Breakker da orada.
You can almost taste it now.
Having a problem lifting that other leg over.
Bokunda boğuluyor sayın seyirciler. <laughs> Bron Breakker cinler tarafından dövülüyor orada. Joker'in arsız cinleri saldırdı.
And there's the survivor of this steel cage match.
<laughs> Hala ne? Evet, Joker kazanıyor. Bron Breakker'ı itfaiye gelecek.
And somehow, some way,
İtfaiye oradan kurtaracak sayın seyirciler.
But they are feeling the effects of that brutal cage.
Bron Breakker hayatının dayağını yedi.
This is just gonna drive Breakker crazy.
Adam köpek möpek hayvan dedi, herif çok garip bir duruma düştü.
This is not a guy who can just accept losing a match.
Evet, bu bölüm burada bitiyor. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.